Bir genç geliyor ve şöyle bir soru soruyor Seri Es-Sekati'ye. Ey üstad, ey hocam diyor. Kul Allahu Teala'nın kendisinden razı olduğunu bilebilir mi? Merak ediyor musunuz Allah benden razı mı diye? Merak ediyor musunuz? Herkes ediyor. Ve bir genç geliyor bu soruyu soruyor. Bir kul bilebilir mi Allah kendisinden razı mı değil mi? Seri Es-Sekati şöyle biraz düşünüyor. Hayır bilmez diyor. Daha işin başında. O genç diyor ki üstadım diyor bence bilebilir. Bence bilebilir deyince iyice meraklanıyor. Çünkü nasıl bir bilgi verecek? O insanlar öyle bir kibir etmezler. Çocuktan bile bu manada ders almayı bilecek kadar bu işin seviyesini kazanmış insanlardır. Öyle ben hocayım benim yanımda laf olmaz falan filan, o hikayeler bizde var, orada o hikayeler yok. Hemen dikkat kesiyor. Söyle bakayım böyle bir bilgiye nasıl ulaştın? Şunu söylüyor. Allahu Teala sevdiği ve razı olduğu şeylere beni muvaffak kılar. Çirkin gördüğü ve kızdığı şeylerden de beni uzak tutarsa o zaman Allah'ın benden razı olduğunu bilebilirim. Daha da Türkçeleştireyim mi size? Şöyle, uğraştığınız işe bakın. Uğraştığınız iş eğer iyiyse, salih bir amelse, geçen ders söyledim bir amelin salih olabilmesinin şartlarını. Salih bir amel ise İnşallah sizin o yaptığınızdan da sizden de Allah razıdır. Ama değilse, bu manada başka şeyler varsa ortaya ortada ama el muhasibi gibi ancak muhasebe yapınca bu ortaya çıkabilir. Yoksa öyle evirip çevirerek değil. Ciddi bir biçimde ben şu anda yaptığım işten Allah razı mı? Bunun salih amel olup olmadığı konusundaki tespitini tam anlamıyla yaptığım zaman meşguliyetimin rızayı kazandırıp kazandırmadığını da tespit etmiş olabilirim. Çünkü hadis var ortada. Allah'ın bir kuluna olan hayır muradı onu iyi şeylerde, hayır işlerinde kullanmasıdır. Eğer Allah bir kulu hayır işlerinde kullanıyorsa inşallah o rıza makamına erişmiştir. Cenab-ı Hak hepimize bunu nasip eylesin.